Meçhul sesler ve meçhul ayakların yaklaştığını duydular. Bir kurban bayramı havası, bir kan kokusu duyuyor gibiydiler. Aynı zamanda titreyen dudaklarıyla "Toprağınız toprağımdır. Sizin çocuklarınıza ışık olacağım. Vallahi ve billahi korkmayacağım" diye sayıklıyordu.
Ön yargıların bir kadının hayatına nasıl mal olduğunu burada açıkça görmekteyiz. Namusunu lekeleyen söylentiler ve iftiraların Ali'yi öğretmenin öldürülmesine sebep olduğunu kısa ama vurucu şekilde anlatmış halde Edip. Siz bu okuduğumuz son bölümle ilgili ne söylemek istersiniz? Doruk?
Yok hocam, lavaboyu kullanabilir miyim diye soracaktım.
Tabii ki kullanabilirsin ama ben aklını kullanmanı tercih ederim. Dönüşte tahtada dersin geri kalanını anlatacaksan çıkabilirsin. Lütfen.
Yok hocam, zili beklerim ben. Acelesi yok.
Zeynep.
Özellikle romanın geneline göre en vurucu olan son kısım daha hızlı anlatılmış hocam. Ali öğretmenin ölümü kısmından sonra olaylar hızla gelişiyor.
Doğru. Peki ama neden? Herkes bu sorunun cevabını düşünsün. Hatta düşünmekle kalmasın, yazsın. Arkadaşlar nizami şekilde yazılmış bir sayfadan bahsediyorum, tamam mı? 26 punto yazı görmeyeceğim.